Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cep telefonlarımızda ve tabletlerimizde bulunan Play Store uygulaması nasıl güncellenir? Sizlere bugün bunu anlatalım dedik. Sizlere videonun alt kısmında açıklamada bir tane güncelleme linki veriyoruz. Sizler o linki kullanarak güncelleme işlemini rahatlıkla yapabileceksiniz. Güncelleme işlemini yapmadan önce ilk etapta cep telefonumuzda bulunan Play Store uygulamasının sürümünü kontrol etmemiz gerekmekte. Bunun için Play Store'a giriş yapıyoruz. Buraya girince çizgilere basıyoruz. Ayarlar diyoruz. Aşağı doğru indiriyoruz ve telefonumuzdaki sürümün 23.0.11 sürümünü görüyoruz. Bu sürüm sizlerde değişiklik gösterebilir. Benim telefonumdaki sürüm 23.0.11 sürümüymüş. Sizlere güncelleme linki verdik demiştik. Sizler o linki kullanarak güncellemeyi yapacaksınız. Siz direkt ben vermiş olduğumuz linke tıklama yaptığınızda Chrome'a yönlendirme yapar. Eğer ki Chrome'a yönlendirme yapmazsa linki kopyalayın. Daha sonra benim yaptığım gibi yapın. Güncellemenizi başarılı bir şekilde yaparsınız. Chrome'a giriş yapıyorum. Buradaki tarayıcıya vermiş olduğumuz linki yapıştırıyoruz. Burada 4-5 sefer reklam görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Güncelleme sitesine gidebilmek için 4-5 tane reklam geçmemiz gerekiyor. Reklama geç diyorum. Üst taraf 5 oldu. Tabi bu sizde değişiklik gösterecektir bu şey. Link yaparsa dönüş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi saniye çıkıyor. Linke git diyorum. Burası 5 oldu. Link yaparsa dönüş yapıyorum. Linke git diyorum. 6 oldu. Link yaparsa dönüş yapıyorum. Ve en sonunda APK Mirror sitesine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz zaten Play Store sürümlerini görüyorsunuz. Bizim telefonumuzdaki sürüm 23.0.11 sürümü mevcut idi. Sitedeki şu anki güncel sürüm 23.0.21 sürümü. Buraya giriş yaptığınızda her zaman en son sürümü indirmeye burada dikkat edin. Şimdi gelelim indirme işlemine. Oka basıyorum. Oka basınca burada direktmen aşağı iniyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi yazılar çıkıyor. Bu yazıların üstüne basarak indirmeyi gerçekleştiriyoruz. Yazının üstüne bastım. Böyle bir tane sayfa açtı. Aşağı doğru iniş yapıyorum. Download APK yazısına basıyorum ve güncelleme için gerekli olan dosyanın indirilmesini bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi böyle yazı çıkıyor. Tamam diyoruz. Dosya indiriliyor diyor ve bunun indirilmesini bekliyoruz.
Dosyamız indirildi. Burada aç diyorum. Görmüş olduğunuz gibi Google Play Store'a bu yerleşik uygulama ait bir güncelleme yüklemek istiyor musunuz? Yükle diyerek güncelleme işlemini başarılı bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Uygulama yüklendi. Arkadaşlar, hatırlıyorsanız telefonumuzda 23.0.11 sürümü vardı ve bizim indirdiğimiz sürüm 23.0.21 sürümü idi. Şimdi bunu beraber görelim. Aç diyorum. Çizgilere basıyorum. Ayarlar diyorum. Aşağı doğru iniyorum ve görmüş olduğunuz gibi 23.0.21 sürümü. Güncelleme işlemi başarılı bir şekilde yapıldı. Sizler de aynı şekilde yaparak Play Store'inizi rahatlıkla güncelleyebileceksiniz. Peki neden güncelledik Play Store'ı? Her gün yeni oyunlar geliyor, yeni içerikler geliyor, yeni uygulamalar geliyor. Bundan dolayı Play Store'imizi güncelliyoruz. Buraya kadar da bu videomuzu izlemiş olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürler. Halen de kanalımıza abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısına tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.